Bugün çocuklarımın çok sevdiği çiğ köfte yapıyoruz fakat etsiz olanını yapacağız. Etraftan da kendi tecrübelerimizden de bulduğumuz kendi tarifimizi vereceğim. Burada gördüğünüz üzere çiğ köftelik esmer bulgurumuz var. üç su bardağı esmer bulgurumuzu ekledim. Bu da gördüğünüz üzere iki yüz milimlik e, su bardağında yine ölçümüz. dört su bardağını tamamladık. Biz arkadaşlarımızla bugün yiyeceğiz. Üçer yemek kaşığı acı biber salçası, domates salçası. Gördüğünüz üzere de e, bir buçuk e, baş e, sarımsağım da ezdim. Böyle tuzla beraber tabii ki. Bir yemek dolusu kaşığı kadar sarımsağım oldu. Bir baş da orta büyüklükte e, kuru soğanı rendeledik. Bunun yanında e, aynı şekilde beş yemek kaşığı e, isotu e, gördüğünüz gibi e, ıslatacak kadar, bir kase kadar oldu. Bunu ıslattık. Islatmamızın sebebi de e, çok güzel rengini vermesi. Aynı zamanda köftemizi yoğururken de bu renkli sudan faydalanmış olmamız. Biz kuru soğanlarımızı e, rendeledik. Olduğu gibi kullanıyoruz. Hiç suyunu falan ayırmadan. Ve şimdi de e, bir, bir e, tatlı kaşığı kadar toz biberimi ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığından bir yemek kaşığı, bir yemek kaşığı da yedi türlümü ekledim. Acı oranını tabii ki siz isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Burada sulu olan, daha doğrusu ıslak olan bütün malzememizi, salçamızı, bütün baharatımızı karıştırarak yoğurmaya başlayacağız. Ve biraz daha kolaylaştırmak için de bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledik. Bu yoğurmamızda bize yardımcı olacak. Şimdi bütün baharatlarımızla beraber hepsini karıştıracağız. Salçanıza, salçanın tuz oranına dikkat etmenizi öneririm. Tuzu fazla kaçırmamak adına. Bütün malzememizi bu şekilde karıştıracağız. Ve bulgurumuzu da azar azar bu e, salçalı baharatlı sosumuza almaya başlayacağız ve yoğuracağız. Bulgurun e, kalitesi çok önemli burada. İriliği de çok önemli. E, eğer e, bulgur iri ise sizin onu yumuşatmanız çok daha zor olacaktır. Elimizden geldiğince su kullanmamaya çalışacağız.
İki tane orta boy domatesimizin ortasındaki çekirdekleri aldık ve rendeledik. Şimdi bu domateslerimizi de yoğurdukça azar azar ekleyeceğiz. Bu arada şöyle bir e, yarım tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu da ekledik ve e, nar ekşisi de ekliyoruz. Hem lezzet açısından hem de renk olarak nar ekşisi çok güzel bir lezzet veriyor. Aynı zamanda servis yaparken de zaten e, üzerine kullanılıyor. Şöyle ikinci kaşığımı da ekliyorum. Mevsiminde e, olmadığımız için şu anda kullanamıyoruz ama mevsiminde olduğumuz zaman nar, e, normal e, meyve olan narın suyunu da sıkarak e, çiğ köfteye eklediğimiz oluyor. Bu şekilde domatesi de yavaş yavaş alarak yoğurmaya devam edeceğiz. Köftemizi yoğurmaya devam ediyoruz. Artık bulgur kendini tutuyor zaten gördüğünüz gibi. Ee, acısı bizim için biraz az gibi. O yüzden bir kaşık daha isot ekleyeceğiz. Yoğurmaya devam. Köftemiz artık kendini tuttu. Şöyle biraz daha bir yemek kaşığı kadar yağ. Hem görüntüsünü e, güzelleştirecek hem de lezzeti daha güzel olacak. Artık yavaş yavaş yeşilliğini eklemeye başlayacağız. Haydi bakalım, bismillah. Tavanlara atmamıza hiç gerek yok. Burada bir demet maydanozumuz, bir bağ yeşil soğanı ve iki üç dal da taze nanenin yapraklarını gördüğünüz gibi elimizden geldiğince minik doğramaya çalıştık. Şimdi bu yeşilliğimizi de köftemizi ekleyeceğiz. Bu şekilde de yoğrulmaya devam edecek. Yarım saate yakındır. Yarım saate yakın yoğurmamız e, devam ediyoruz. Artık şimdi bu yeşillik de içinde gözükmeyecek kadar bir yoğrulması gerekiyor. Köftemiz artık sıkılmaya hazır. Çiğ köftemiz servise hazır. Eşimin ellerine sağlık. Hepimize afiyet olsun.